Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı sıkma köfte yaptım. Harika lezzetli oldu. Dilerseniz tarifine geçelim. Öncelikle ince bulgurumu ıslayacağım arkadaşlar. Böyle 3,5 su bardağı simidimi ekliyorum. Ve 4 su bardağı ılık suyumu ekliyorum ve ıslayacağım. Islanmasını bekleyeceğim. Böyle biraz karıştırıyorum. Şimdi bu suyunu çekecek iyice. Ondan sonra yoğuracağım. Şimdi yeşilliklerimi doğramaya başlayacağım arkadaşlar. Birkaç dal yeşil soğan, bir bağ maydanoz, bir adet soğan, kuru soğan, 3-4 diş sarımsak, kuru sarımsak. Şimdi doğramaya başlayacağım. Şimdi yeşil soğanımı doğrayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma işlemine geçiyorum. Sarımsağımı, kuru soğanımı yarısını ekledim. Yeşil soğanımı biraz ekledim. Şimdi baharatımı 2 yemek kaşığı salçam, karışık salçam, 1 yemek kaşığı isotum var. 1 yemek kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz. Hepsini ekliyorum ve yoğurmaya başlayacağım. Elimi ıslatıyorum ara ara. Salçamı eritiyorum. Güzelce yoğuruyorum. Biraz yoğurduktan sonra arkadaşlar doğramış olduğum yeşil soğanımın yapraklarını ekliyorum ve tekrar iyice yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, köftemin son hali. Şimdi zeytinyağımı kavuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi zeytinyağımı tavama koydum. 1,5 su bardağı kadar. Şimdi iyice ısındıktan sonra kuru soğanımı ekleyeceğim. Şimdi soğanımı ekliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, soğanlarım iyice kavruldu. Maydanozlarımın üzerine bu şekilde döküyorum. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıkma işlemine geçtim. Ve böyle. Evet arkadaşlar, köftemin son hali. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.